Nasıl kaçırdım? Nasıl kaçırdım ya? Nasıl kaçırdım? Nasıl kaçırdım?
Balıkların boyları da o kadar tatlı ki.
Nasıl kaçırdım?
Yani ne güzel atladı.
Benim kısmetimi sen tuttun.
İtemezsin. Şey, geri vereceğim. Geri geri.
Şimdi
Takabilirsin.
Aynayı takayım mı?
Aynı.
Bırakıyorum.
Bırak. Burnumuzu böyle tut sadece. Elin dümende olsun.
Yemeye başladım. Güzel yerde kaldım.
Evet, sağda. Dümeni sağda tut sevgilim. Aynen.
Bak şurada bir şeyler var.
Evet, yılanı saldık arkadaşlar. İlk atış.
Aha. Yok artık. İlk atışta alırsak.
Sevgilim hop pedal bassana. Sağa doğru aynen. Ne sence? Tabii sevgilim çok basma. Sola versene burnu tam.
Sevgim dalga geliyor yandan ha.
Bir şey yok sevgilim, sakin.
Oğlum çapraz ateşte kaldık.
Sevgilim. Hayır sevgilim, şu kamış sana veriyorum şeyi.
Ay.
Ke kepçeyi al.
Nerede?
Ah. Bana bak. Havayla önüne bakma. Sıkıntı yok, hiçbir şey yok. Dengeleyicimiz var, şeyimiz var. Kaçırmayalım yeter.
Sağdan geldi, soldan dalga geldi.
Havada aldı. Geliyor. Beyaz.
Beyaz mı?
Evet beyaz. Şu sinet galiba. Of hadi inşallah.
Vallahi.
Vallahi dikkat et. Suya bak sevgilim. Suya bak.
Bakıyorum, bakıyorum.
Karşıdan çıkacak yavaş.
Gel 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 gel.
Of çok güzel. Of tamam.
Wow! <laughs> Daha ilk salladık ve aldık. <laughs>
<laughs> Şansına sokayım.
Çok iyi.
<laughs> Dur bekle, şu kamerayı alacağım.
Ben dedim ama ben dedim.
Keşke sana tuttursaydım. Hakikaten.
Ay çok korkuyorum. <laughs> Çok sallanıyor. Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Vallahi çok sallanıyor deniz.
Sevgilim önüne bak. Bir şey yok. Stres yapma. Yakınlaştır bana doğru kepçeyi. Evet arkadaşlar. Maşallah. İlk atış. Yasemin dedi ki ilk atışta alacağız dedi. Hakikaten ilk atışta yapıştırdık. Sineritimiz geldi. Bravo. Helal kız. Yazıyor mu?
Bir tane ben istiyorum ya.
Al salla.
Tut kepçeyi düşmesin.
Al. Parmağınla iniyor. Parmağınla tamburu tutarak indir. Tamam.
Bunu düşürme gayret yapıyordun değil mi?
Evet, tamburu parmağından boş inmesin yani, tamam. Sadece zaten havada kaptı demin. Bu arada. Aç ağzını ver. Çok güzel balık.
Sanırım tamam.
Sar hızlı biraz. Sar sar sar.
Üç.
Bin, bindi bindi. Bir sar. Bindi. Balık var. Bıraktı.
Aa bıraktı.
Bekle. Sevgilim hızlı saracaktım. Sar bir daha. Sar, at sal bir daha. Hızlı hızlı. bir, iki, üç, dört tamam mı? Sonra asıl. Yüklen.
Hızlı hızlı hızlı. Tamam ver.
Nasıl kaçırdım ya? Öf. Nasıl kaçırdım? Nasıl kaçırdım?
Balıkların boyları da o kadar tatlı ki.
Üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz, on. Nasıl kaçırdım?
Güzel. Yani ne güzel atladı.
Benim kısmetimi sen tuttun.
Çok enteresan bir balık. Hazır ol ha. Havada da alabilirsin. İzini koy. Üstüne git. İpi bulur bulmaz sarmaya başladı. Tamam buldu. Sar. Sar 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 sar. Tamam sal. Çek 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 çek. Çek. Aferin lan, balık yapıyor. Yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Ananı çok ağır.
Evet evet tamam tamam sakin sakin.
Ah.
Sakin. Küfür yok. Sinir gelsin. Helalim var be kızım.
Ay.
Güzel.
Geliyor galiba.
Evet sar sar sar. Girdi. Yaklaştır bana. Yok orfoz.
Ay yine orfoz. Of.
Tamam sıkıntı yok. Şu şeyi açsana. Makinenin şey.
Ay çok karıştı.
Tamam bekle elleme. Ne üflüyorsun ya? Bir şey yok. Balık tutuyorsun işte.
Pembe noktamıza gidelim.
Yasemin'cim balığı kırıp geçiriyor. Kırıp geçiriyor. <laughs> İndi aşağıya. Hadi bakalım. Aa çek çek. Uf bıraktı. Bekle. <laughs> Sar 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 sar. Sar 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 sar. Onu hızlanman lazım. O ara vuruyor ya. O ara hızlanman, kamışı bir kaldırman lazım. Tasma gibi vurmak o yani. Sakin sakin, tamam.
Şuna bak.
Şey yaptığın zaman kamışın ucunu kaldıracaksın, tamam mı? Gülüp durma. Nedenini söyleyeceğim. Sakin sakin, tamam.
Tamam dur. Geliyor bak, çıkıyor yukarı.
Tamam. Süpersin. Sola doğru açmaya çalış kamışı ki ben göreyim. Evet. Tamam. Bana doğru getir kamışın ucunu. Yavaş yavaş geride.
Ne geldi?
Geride. Yaklaş yavaş yavaş. Orfoz ya.
Ay salamaz.
Salacağım salacağım sakin.
Anam orman
Sıkıntı yok. Tamam. Problem değil. Çok bir şey olmamış.
Of yazık ya.
Tamam sevgilim, dur.
Bir şey olmamış değil mi?
Dur. Hayır hayır. Dur böyle. Neyse. Tuttum balığını yine.
Evet. Ama yazık orfoz.
Bir saniye sevgilim. Yazık mazık deme, şu görmeye çalışayım bir elimle. Sen önüne bak.
Bakıyorum.
Helal var. Lak diye gitti. <laughs> O yavrular şey oluyor ya.
Ha. Burada orfoz var.
Dinç oluyor.
Başka yere gidelim.
Dibi bulur bulmaz sarmaya başladı hızlı. Çek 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 çek. Allah Allah. Evet evet tamam tamam, sakin sakin. Sakin.
Of.
Evet tamam, sıkıntı yok. Şu şeyi açsana. Yasemin'cim balığı kırıp geçiriyor, kırıp geçiriyor. <laughs> İn aşağıya oldu. Hadi bakalım. Al çek çek. Uf, bıraktı. Bekle. <laughs> Çek, taş altı yaptı taş. Taş altı yaptı. Verse. Bugün balık var ya gerçekten ve havanın da işte etkisi olabilir buna.
Hadi be. Tuttun mu? Biliyor mu alacağını?
Bıraktı be.
Hayır.
Ah be. Hava beklenenin aksine yükseldi. Biraz da vapur da yaptı. Şu an nereden dalganın geldiği de çok belli değil o yüzden. Avı sonlandırdık şimdilik. Kıyıya doğru dönüyoruz. Yasemin nasılsın? <laughs> Yasemin birazcık stres oldu ama stres olacak bir şey yok.
Kesmedi.
Ekmeğe bak, ekmeğe, ekmeğe.
Kendi ellerimle yaptım.
Allah.
Şu şeydeki makinemde kuru domatesli zeytinli fesleğenle. Şimdi
Ya sen ne yaptın ya?
Seda döktürdü döktürdü.
aynısının bir de
Şahane bir sofra bizi bekliyor bugün.
Evet.
aynısının bir de düz sadesini yaptım ama yani biraz <laughs>
<laughs> Burada Ali Kaptanımız var. Şurada. Hop.
Şu an çekilecek bir şey yok ama da.
Abi o birazdan çekeceğiz ama burada ateşimizi hazırlamışsın. Önden bize bir lokmalık galiba.
Yok balık.
Hani balık öncesi bir önden.
Aynen.
<laughs> Balık öncesi önden bir şeyler yapıyorlar.
Mideyi sindirip hazırlayacak.
Sindirimiz var. Burada güzel mangallığımız hazır. Ali Kaptan'la beraber. Afiyet olsun. Önden. Ah. Evet arkadaşlar, Seda'nın meyhanesine geldik Seferihisar'a. Herkesi bekleriz. Güzel. Burada patlıcanımız hazır. Yunan peynirimiz hazır. Favamız taze taze. Tablacı salatamız her zamanki gibi hazır. Oh, taze semizotu bahçeden. Ali Kaptan'ın müthiş karidesi. Şöyle göstereyim. Seda'nın ev yapımı turşuları ve tabii ki Seda'nın fırınından güzel ekmeklerimiz. Haydi bakalım. Buradan da mangala doğru gidiyoruz Fangri'ye. Evet, balıklarımız. Hop. Evet arkadaşlar, çok güzel bir hafta sonunu Seferihisar'da yine tamamladık. Daha önceki bölümleri Seferihisar için bakarsanız kanalımda hepsi var. Keyifli bir hafta sonu daha bitmek üzere ama bitmeden önce bu masayı bir güzel elden geçireceğiz. Güzel mezeler için Seda'ya, Yasemin'e ve Melike'ye teşekkür ediyoruz. Balıklar için Ali Kaptan'a teşekkür ediyoruz. Güzel yemek yediği için Arda'ya teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Doğaya denize saygıyla kayak adamlar hepimiz olarak burada. Herkese rast gelsin. Hop. Görüşmek üzere.